Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elem ye'tikum nebe'ullezîne min qablikum kavmi Nuhin ve Adin ve Semud. Vellezîne min ba'dihim la ya'lemuhum illallah. Câethum rusuluhum bil beyinât feraddu eydiyehum fî afvâhihim ve kâlû İnna keferna bima ursiltum bihi ve inna lefî şekkin mimma ted'ûnena ileyhi murîb. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, ayetimizin sonu bizim bugün de içinde yaşadığımız haleti ruhiyeyi anlatan bir ifade. Başına baktığımızda ayetin bizi tarihe götürüyor. Sonuna baktığımızda da bugüne getirip olabilecek ve olan durumu bize haber veriyor Allahu Teala. Sakın bu hataya düşmeyin. Önce büyük bir olayı Allahu Teala anlatıyor kafirler üzerinden ve buyuruyor ki: Elem ye'tikum nebe'ullezine min qablikum. Sizden önce yaşamış olan toplumların haberleri size gelmedi mi? Bu bilgilere sahip değil misiniz? Kimler diyor Rabbimiz? Kavmi Nuhin ve Adin ve Semud. Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, bunların haberleri size gelmedi mi? Şimdi aziz müminler, biz bunları Araf suresinde, Hud suresinde işledik. Yani bu kavimlerle ilgili olup bitenleri Allahu Teala bize anlatmış oldu. Buradaki bu ifadenin gelmedi mi sorusunun cevabı bizde var. Niye? Biz bu dersleri yaptık çünkü. Ama inanın Araf suresini, Hud suresini hiç işlemeden, hiç okumadan, hiç üzerinde düşünmeden ölüp giden de pek çok Müslüman var. Onlara gelmedi bu haberler. Onlar bu haberlerden mahrum yaşadı ve öldü gittiler. Şimdi Rabbimiz devam ediyor. وَالَّذ۪ينَ مِنْ بَعْدِهِمْ Ve bunlardan sonra gelenler لَا يَعْلَمُهُمْ اِلَّا اللّٰهِ. Şimdi Allahu Teala bize Kur'an-ı Kerim'de haber verilmeyen toplumların da olduğunu haber veriyor. Yani la ya'lemuhum illallah. Onlar ancak Allah biliyor. Kimse bilmez. E biz biliyoruz ki peygamberler sadece Kur'an-ı Kerim'de anlatılanlar değil, anlatılmayan da pek çok peygamber var ki yüz yirmi dört bin diye biliyoruz. İşte Allahu Teala bize Ad kavmini, Nuh kavmini, Semud kavmini burada örnek gösterirken şunu da söylüyor. Bunlar sadece diyor birer örnektir. Daha pek çok kavim var, helak oldu gitti. Kendilerine yazık etti gittiler. Onların bilgisini de diyor ben size söylemeye gerek görmedim. Ben biliyorum onları.
Câethum rusuluhum bil beyinat. Onlara peygamberleri delillerle, beyanlarla, ispatlarla gelmişlerdi. Yani peygamberliklerini ispat eden diplomalarıyla gelmişlerdi. Bugünün tabiri değil mi? Hani diplomanı göster diyoruz ya. Her işte bir diploma lazım. İşte onların diplomaları diyor Allah tarafından belgeliydi, sahte değildi. Kurgu değildi, düzmece, uydurmaca değildi. Mucizeleri Allah tarafındandı. Ki Nuh Aleyhisselam'ı biliyoruz biz aziz müminler. Hiç suyun olmadığı bir yerde Allahu Teala gemi yaptırıyor. Ey Nuh sen gemiyi yap, suyu ben getiririm diyor. Dalgasını geçiyorlar, geçiyorlar dokuz yüz elli yıl. Sonra Allahu Teala hiç suyun olmadığı yere denizi getirip insanlara gösteriveriyor. Alın diyor, deniz mi istediniz? Bu gemi burada ne işe yarar ey Nuh? Sen ne yapıyorsun, aklını mı yedin demiştiniz. Alın bakın gemi karada bile ne işe yarıyormuş. Rabbimiz işte böyle haber veriyor. Bizim onlara verdiğimiz mucizeler diyor gerçekti. Ama onların cevabı ne olmuş? فَرَدُّوا اَيْدِيَهُمْ ف۪ي اَفْوَاهِهِمْ. Şaşkınlıktan ağızlarını kapatmak. Elleriyle diyor ağızlarını kapattılar. Buradaki ağızlarını kapattılar. Şöyle de anlaşılabilir aziz müminler. Peygamberlerinin ağızlarını kapattılar. Sus dediler, anlatma dediler. Yeter artık dediler. Düş yakamızdan dediler. Yani bunun gibi. Susturdular ya da kendileri konu üzerinde konuşmadılar. Sonra devam ediyor Rabbimiz. وَقَالُوا اِنَّا كَفَرْنَا بِمَا اُرْسِلْتُمْ بِهِ. Biz sizin getirdiğiniz bu teklifi reddediyoruz. Küfrediyoruz. Yani istemiyoruz. Küfretmek nedir Arapça karşılığı? Örtmektir. Hakikatı örttüler diyor. Arapça sözlükte küfür kelimesine örnek olarak kimi verirler? Çiftçiyi verirler. Kafir kimdir? Kelime manası olarak Arapça sözlükte kafir çiftçidir derler. Niye? Çünkü tohumunu yapıyor, örtüyor ya toprağın altına. Toprağı altına tohumu örttüğü için çiftçinin yaptığı bu iş aslında küfürdür. Yani kapatma eylemidir, örtme eylemidir. İşte İslam'ı örten insanlar da küfür işlemi yapmış oluyorlar. Kur'an'ı örten, kapatan, Kur'an'ı rafa kaldıran, Kur'an'la bağını koparan, sanki yokmuş gibi davranan. Bütün bunlar eylem olarak küfür eylemleridir.
Şimdi asıl mesele burada, şimdi biz bu konuyu böyle konuşurken tamam diyor Allahu Teala. Nuh Aleyhisselam örnek veriyor. Karşısında kimler var? Boğulup giden kafirler var. Bizim için mesele yok. Ad kavmini, Semud kavmini anlatıyor. Karşıda kim var? İnkar eden kafirler var. Onlar da helak oldu gitti. Bizim tuzumuz kuru. Ama ayetin sonu öyle demiyor aziz müminler. Devam ediyor. Ve inna lefî şekkin mimma ted'ûnena ileyhi murîb. İşte bu cümle bize getiriyor, bugünümüze, önümüze koyuyor Allahu Teala. Yukarıda ne demişti Rabbimiz? Haber. Size haberler gelmedi mi? Haber ve şüphe kelimeleri işte bizim bugün de üzerinde düşünmemiz, üzerinde durmamız, bu ayetten almamız gereken mesajlardır aziz müminler. Bugün bırakınız Müslümanlarla kafirlerin arasındaki ihtilafı, Müslümanların bile kendi arasında çok büyük ihtilaflar var. Neden dolayı? Haberden dolayı. Neden dolayı? Şüphe, manipülasyon, algıdan dolayı. Olay oluyor aynı haber, yani aynı olay. Bir bakıyorsunuz birisi almış bu olayı evirmiş, çevirmiş, öyle bir şekle getirmiş ki kendi taraftarlarına bu haberi öyle ters algıyla vermiş ki ikiniz karşı karşıya gelip o olayı konuşuyorsunuz, şaşırıp kalıyorsunuz ya, olay kırk takla atmış. Ya diyorsunuz o öyle değil şöyle. Yok diyor, mümkün değil. İnanmam ben senin dediğine diyor. İşte aziz müminler. Allahü Teala diyor ki size gelen haberlerden doğrulara inanmadığınız, şüphe ettiğiniz sürece diyor, geçmişlerin başına gelenlerden hiç ibret almamışsınız demek. Aziz müminler, bugün işte Allah rahmet eylesin polislerimize. DAEŞ'çılar, IŞİD'liler kendilerini nasıl kandırıyorlar? İpimizin ucu Amerika'nın elinde niye diyemiyorlar? Çünkü görmüyorlar, gösterilmiyor.
Polis de diyor üç aylara girdik diyor. Söylüyor. Yapmayın, etmeyin, bırakın.
Bakın aziz müminler, bu manipülasyon dediğimiz çok acı bir gerçektir. Ya diyorsun şu güneş işte bak ne güzel parladı. O diyor sen bildiğin o güneş değil ki. Birileri ona onu farklı bir şekilde yutturmuş. Şu da ay diyorsun, yok diyor inanmam ben sana, o ay değil, öyle değil o diyor. İşte Rabbimiz diyor ki olayları çarpıtıp çarpıtıp şüphe sokmak, bunu manipülasyon, hani kocaman bir yalan söyleyeceksin diyor diye birisi. Yalan diyor çok kocaman olacak. Sonra da diyor bunu sık sık tekrar edeceksin. Sonra da oturup diyor izleyeceksin.
Neyi? Kargaşayı izleyeceksin. O kocaman yalanın insanları nasıl birbirlerine düşürdüğünü diyor oturup keyifle izleyeceksin. Şimdi D A H dedik değil mi? Hani burada Nuh kavmi aleyhissalatü vesselam, Ad kavmi, Semud kavmi anlatılıyor. Biz olayı götürdük. Ta bin yıllar öncesine koyduk geldik. Mesele yok bizimle dedik. Ama bugüne getirdiğimizde, daha yeni yaşanan olaya getirdiğimizde, güya Allah için ortaya çıktığını söyleyen D A H'e getirdiğimizde, yani nasıl bir İslami örgüt ki İsrail'le hiç sorun yaşamıyor. Nerede can yaksa, nerede adam öldürse hep bakıyoruz Müslümanların arasında. Niye düşünmüyorlar bunu? İşte aziz müminler, beyinler dumura uğramış. Zehir yutturula yutturula artık iflas etmiş. İşte Rabbimiz diyor ki haberler konusunda, bakın haber, olaylar aynı ama olayları bize aktaranlar farklı. Olaylar aynı ama olaya bakışımız farklı. Pek çok mesele var Müslümanlar arasında ayrıştığımız. O öyle, bu böyle. İşte Rabbimiz buna burada işaret ediyor. Gerçekler bir gün ortaya çıktığında elinizi ağzınıza götürmeyin diyor. Vay be bu böyleymiş meğer demeyin diyor. Bize birileri zokayı yutturuyor aziz müminler. İşte IŞİD üzerinden, DAEŞ üzerinden haber veriyoruz, anlatıyoruz. Hiç bu insanlar, biz Müslümanız diyen bu insanlar şunu niye düşünmezler?
Ölenler Müslüman ölmüş.
Ha, bizim ipimizin ucunu nasıl Amerika tutuyor da biz Müslümanız diyoruz? Bizi P K K ile beraber Amerika oradan oraya koşturuyor da biz nasıl P K K'dan ayrışıp da biz Müslümanız diyebiliyoruz? Bizim öldürdüklerimize vallah diyen Müslümanlar, bizim niye hiç İsrail'le sorunumuz yok? Olmadı şimdiye kadar niye sormuyorlar aziz müminler? İşte zehirlenmiş beyinler.
Şimdi so Somali'ye çöktüler şimdi.
Evet. İsrail'in orada menfaati var. Aziz müminler. İşte Rabbimiz çok acı bir, acı bir şekilde diyor ki haberler, yani size gelen bilgiler sakın ileride elinizi ağzınıza götüreceğiniz şeyler olmasın. Vay be dedirtmesin kimse size diyor. Aziz müminler, şeytan aleyhillâne kandırdıklarıyla beraber cehenneme dolduğunda ona beddua edeceklermiş cehennemlikler. Ya Rabbi bu meluna kat be kat acı ver. Bir de şeytanlık yapıp toplumları alıp götürüp cehenneme götüren önderler de var. Onlara da beddua edeceklermiş cehennemde. Ama onlar da diyeceklermiş ki niye bana diyorsunuz ya? Ben size şu şöyledir dedim, siz de inandınız.
Hani doğru iki adım atıncaya kadar yalan dünyayı sekiz kere dolaşır derler ya. Yalan nasıl dolaşıyor aziz müminler? Ağızlarla dolaşıyor. Birisi bir yalan söylüyor, hemen o yalanı birisi ağzıyla öbürüne ulaştırıyor. O ona, o ona. Şimdi bir de sosyal medya var. Önümüze düştü ya bir yalan, hemen başladık biz de retweet yapmaya. Tekrar o yalanı sürmeye ortaya. İşte Allahu Teala diyor ki, geçmişten ibret alın. Yaptıklarınızın farkına varın. Neye tekabül ettiğini iyi görün. İşin sonunun nereye vardığını iyi analiz edin. Böyle bir şey aziz müminler. Olayları anlatılı, anlatış şekli çok önemlidir. Anladığımızda eğer birilerinin oyununa gelirsek, işte o zaman diyor ki Rabbimiz, ibret kanalınız kapanmıştır. Kur'an-ı Kerim'in üçte biri neyi anlatır? Geçmişi anlatır. Yani eğer Allahu Teala bize namaz kılın, oruç tutun, hacca gidin, zekat verin, içkiden, kumardan, zinadan uzak durun, cenneti kazanırsınız demiş olsaydı Kur'an'ın hacmi ne yapardı? İnanın çok küçülürdü. Allahu Teala Kur'an'ın üçte biri gibi çok büyük bir miktarı neye ayırmış? Geçmişi anlatmaya. İbret alın ey kullarım. Geçmişten ibret alın. Manipülasyon dediğimiz geçmişte çok yapılmış. Firavun ne diyordu Musa Aleyhisselam karşısında? Sizin dininizi değiştireceğinden endişe ediyordum diyor, ediyorum diyordu. Dinsiz değilmiş demek. Mekkeli müşrikler birbirlerini tutmak için ne yapıyorlardı? Dininizde sebat edin, Muhammed Aleyhisselam'a uymayın diyerek birbirlerini teşvik ediyorlarmış. Onun için kimse tuttuğu yolun yolsuzluk olduğunu kabul etmez. Kimse ben yolsuzum demez. Herkes tuttuğu yolun yol olduğunu iddia edip karşı tarafın yolsuzluğunu yine iddia eder. İşte burada Allahü Teala bize dikkat edin diyor. Dikkat edin. Önünüze konulan bilgiler, size gelen haberler kaç takla atmış araştırın. Yoksa diyor cehennemde birilerini şikayet edersiniz ama diyor hiçbir faydasını görmezsiniz. Oraya düştükten sonra artık merhamet biter aziz müminler. Orada diyor oranın melekleriyle ilgili Allahu Teala onların diyor emiri yerine getirmekten başka hiçbir şey yapmaları mümkün değil. Allah bizi oraya düşmekten muhafaza eylesin. Bil beyinat diyordu Rabbimiz. Diplomalarla geldiler o peygamberler. Bizim için biliyorsunuz diploma konusu da yine bir haber konusudur. Rabbimiz doğrulara uymayı nasip etsin. Yanlışlara kanmamayı nasip etsin. Bizleri kandırılanlardan değil, kitaba, Resulullah'a, Allah'ın doğrularına uyanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.